50 TL'lik bir şey ekliyoruz. Sepetimize 50 TL'lik bir şeyi ekledikten sonra buradan aşağı geldiğinizde kupon ve fırsatlar bölümü var. Kupon kodundan hemen kuponunuzu yazıyoruz. Uygula tıkladığınızda kupon uygulanmış oluyor. Ve hemen videomuza geçelim. CİTOMEN'in kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yepyeni bir videoyla yemek sepeti indirim kuponuyla birlikte sizlerleyiz. Bu kupon kodu bu seferlik 30 TL'lik gelmedi. Haberiniz olsun, 25 TL'lik geldi. İlerideki günler veya ilerideki haftalar 30 TL gelebilir. İlerideki günlerde 30 liralık indirim kuponu gelirse ben yeni bir video çekip paylaşacağım. Haberiniz olsun. Bu arada bu kampanya kodlarını veya sormak istediğiniz soruları daha ayrıntılı bir şekilde cevap almak istiyorsanız Telegram grubuna da kayıt olabilirsiniz. Yani oraya gruba katılarak bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Orada bekliyorum hepinizi. Ve hemen şimdi videomuza geçelim. Ne giriyoruz? Yemek sepetinden hemen kupon kodu yazılacak yeri gösterelim. Bu arada arkadaşlar yemek sepeti indirim ekle arada bir kısım, mesela 1000 kişiden 100 kişi diyelim. Örneğin kişiye 40 TL'lik alt limitsiz kampanya eklemiş, haberiniz olsun. Bana çıkmadı. Siz hesabınızı kontrol ederek çıkıp çıkmadığını görebilirsiniz. Çıkanlar da yorum kısmından belirtirse çok güzel olur. Diğer arkadaşlara da kanıt olarak söyleyebilirsiniz. Bakın buradan yemek sepeti 50 TL'lik bir kupon ekliyorsunuz. Yani bir sepet ekliyorsunuz sepetinize. Ve buradan alta geçince kupon ve fırsatlar bölümü var. Kuponun kodu buraya yazacağız. Ama biz şu an buraya gelmeyeceğim. Şu an özel fırsatları görüyorsunuz hemen sağ tarafta. Buradan kupon size özel fırsat bulunamadı diyor. Sizde yani bu kupon kodunu çıkan kişilerde burada diyecek ki 40 TL'ye at limitsiz kupon kodu. Onu siz böyle tıkladığınızda zaten at limitsiz olarak 40 TL'ye yenilenecektir. Yani şart yok. 42 liralık şeyi siz 2 liraya almış olacaksınız. Mesela 40 TL'lik de ücretsiz bir şekilde almış olacaksınızdır. Çıkanlara gerçekten iyi günlerde kullanmalar dileğiyle. Ve şimdi kupon koduya geçelim. Kupon koduna buraya bundan 3 hafta öncesine çıkan bir tane 25 TL'lik olacak. Buradan enfes, hemen enfes 25 yazıyoruz.
Bir öncekinden Enfes 30'du. O 30 TL'likti. Onun süresi bitti zaten. Şu an burada Enfes 25 yazıyoruz. Tabii arkadaşlar bende olmayacak. Çünkü bu benim ilk siparişim değil. Ben Enfes 30'u bu hesapta kullandım. Ve hemen uygula tıkladığınızda da göreceksiniz. Uygulanabilir bir kupon kodu değildir. Bakın uygulanan bir kupon kodu değil dediğinde yani bu kod geçerli ama bu hesapta kupon kodu geçerli değil. Hemen bir Enfes 30'u deneyelim. Bakın aradaki farkı göreceksiniz. Buraya dikkat edelim. Enfes 30 yapalım. Uygula diyor. Kupon kodu geçerli değil. Yani süresi bitmiş veya çalışmayan bu kupon kodu ama Enfes 25'te ise böyle değil. Enfes 25'te hemen bakıyoruz. Uygulanabilir bir kupon kodu değil diyor. Yani burada ben de şu an için yapamayacağım. O yüzden Enfes 25'i olacaktır. Süresi 1-2 haftadır. Süresini tam öğrenince size ekran Telegram'a da bu arada gelmeyi unutmayın. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.